Arkadaşlar bugün video çekiyoruz. İki, iki buçuk dakika olacak arkadaşlar. Videolarım artık çok az oluyor. Maalesef. Ben gibi bir şey yedim. Tam bir şey gelmiş bana. Bir de videomu beğenmiş. Arkadaşlar YouTube kanalım ve üç yüz on dört ve TikTok'um burada. İkinci hesabım bu arkadaşlar. İkinci YouTube kanalım. Buradan çek. Tamam arkadaşlar, videomuzu TikToker'lar yorum yazsınlar. Bunlar şimdi bu komik videolar olacak. Oha! üç buçuk milyon beğeni mi? What the fuck? Bu kaçtı? on dokuz. Aa, bu ne? P U B G Mobile İzmir yeri mi orası? <laughs> Gerçekten geçmiş olsun ama. Geçmiş olsun. Gerçekten İzmir. Ölenlere Allah rahmet eylesin.
Bana ne yazarsan yaz doktor. Ağladım ağlamaktan yetmedi.
Aslında ben Türklerin cahil ve barbar olduklarını duymuştum. Bu doğru, öyle değil mi? Öyle mi? Yani bilmiyorum, bu tartışmaya açık bir konu. İsterseniz tartışabiliriz. Tabii ki de tartışabiliriz. Cebinizde kağıt paranız var mı? Evet var. Acaba görebilir miyim? Tabii görebilirsiniz. Üzerinde kullandığınız resimler kimlere ait? Yani üzerinde çok değerli general ve amirallerimizin fotoğrafları var. Yani bugüne kadar çok isim yapmış, çok saygıdeğer insanlar. Generallere ve amirallere. İsimlerini hiç duymadım ama bilindik isimler olduğuna şüphem yok. Peki siz
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bitiyor video ve bay bay. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.